Şanlıurfa'da yemeğin finali genellikle akıtmanın şerbetli ve içi ceviz dolgulu hali olan şıllık tatlısıyla yapılıyor. Şıllık tatlısının ismi Kürtçe'de ıslak, sulu gibi anlamlara gelen şilek kelimesinden geliyor. Yani zamanla bu ismi almıştır. Lezzet olarak da bizce gerek billuriye ve kadayıf daha lezzetli olsa da Urfa'ya gelmişken Türkiye'nin en edepsiz tatlısını denemeden dönmek olmaz. Şanlıurfa'da şıllık tatlısı çok seviliyor. Sulu yemeklerden çiğ köfteye, çorbadan kebaba kadar tüm Şanlıurfa yemeklerinden sonra tadabileceğiniz bir lezzet. Şanlıurfa yöresine özgü şerbetli bir tatlı. Akıtma arasına ceviz sarılarak şerbetle lendirilip ikram edilir. İki çeşidi vardır. Sarma şıllık, krep benzeri bir hamur olan akıtmanın içine ceviz ya da nadiren fıstık sarılıp üstüne çok ince şerbet dökülerek yapılır. Klasik şıllık ise akıtma hamurlarının bir tepsiye kat kat dizilmesi ve araya ceviz ya da fıstık konulmasıyla yapılır. Tepsideki şıllık tercihen baklava dilimi şeklinde kesilir. Üzerinde sade yağ, ince şerbet eklenir. Şıllık zaman zaman kaymak ile de tüketilir. Şanlıurfa şıllık tatlısı yirmi on bir iki bin on yedi tarihinde Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenmiş ve coğrafi işaret almıştır. Oynak, sulu anlamlarını içeren Farsça şellak, Kürtçe şıl sözcüğünden gelir. Ermenice şil kökünden geldiği de ileri sürülür. Şanlıurfa şıllık tatlısı yöreyle özdeşleşen, uzun yıllardır bilinen ve yörenin kültürel birikimiyle günümüze ulaşan şerbetli tatlıdır. Şerbetinde sade yağ kullanılması ürünün lezzetine değer katmaktadır. Ürünün hazırlanması, pişirilmesi ve dilimlenmesi ustalık gerektirmektedir. Urfa şıllık tatlısının ayırt edici özelliği üretim metodundaki farklılığı ile birlikte Şanlıurfalı ustaların bilgi birikimi ile üretilmesidir. Ürün malzemeleri arasında yörede yetişen koyunların sütlerinden elde edilen sade yağın kullanılmaktadır. Urfa'da her gidilen yerde ikram edilen bir tatlıdır. Özelliği bol cevizli olması ve saçta yapılmasıdır. Görünüşü ve sunumuyla çok güzel bir tatlı olan şıllık, şileki tadını efsanedir. Bildiğim kadarıyla Urfa yöresine ait bir lezzettir. Normalde sütlü tatlılar dışında yemeyen ben bile bulduğum yerde affetmem. Muazzam bir lezzet, ancak iki kişi bir porsiyonu ile rahat doyabilir. İçinde Antep ya da Urfa fıstığı, ceviz, tahin ve çikolata var. Bir tür afrodizyak. Aman diyelim, fazla kaçırmayın.
Şıllık tatlısı şerbetli bir tatlı olup Urfa tatlılarındandır. Kimi zaman adı tadının önüne geçmektedir. Peki nedir bu şıllık tatlısı? Şıllık tatlısı şerbetli tatlı sevenler için yeni bir tarif. Şıllık tatlısı Urfa'ya ait yöresel bir tarif.